Arifeli günlerden hepinize selamlar, sevgiler güzel dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arifeli günlerde ne yapıyoruz? Mutfaktayız bu akşam. Şöyle kendimize bir uğraş bulduk yine. Maşallah, <laughs> subhanallah. Bereketli olsun inşallah. Ne yapacağız? Bugün erişte keseceğiz. Erişte kesmemiz için şöyle 2 kilo unumuzu şu şekilde kenara çektim. Yanına 10 tane de yumurta kıracağım. 2 bardağa yakında alabildiği kadar sütünü ilave edeceğiz. İlk önce şöyle bakın tuzunu ilave ettim. Şöyle bir harmanlayalım güzelce ne. Harmanladıktan sonra ne yapacağız? Şu kenarına yumurtaları kıracağız. Ondan sonra güzelce ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle ilk önce şunları kıralım şuraya. Ondan sonra elimizi yıkayalım. Şöyle kenara koyalım. 4 5 6 7 8 9 10 arkadaşlar. Evet. 10 tane yumurtayı şimdi ne yapacağız? Kenarından dökeceğiz. Azar azar. Şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bizim elimiz değil, Fatma Hanım'ızın eli olsun. Rabbi ve tasir, Rabbi temmim bin hayır. Bereketli olsun inşallah. Şöyle biraz da sütünü ilave edelim. Şöyle. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Kenardan kenardan yedirerek ne yapacağız? Unumuzu yoğuruyoruz. Arkadaşlar abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayalım. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Biliyorsunuz. Lütfen biraz da olsun seyredip beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız çok mutlu edersiniz bizi. Hepinizden şimdiden Allah razı olsun. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Her zaman destekçisiniz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Onu koy abla. Dök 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 dök.
Ayfa Hanım.
Şöyle.
Çok güzel oldu.
Ben yine iki tane daha yumurta mı? 15 yumurta yaptım arkadaşlar.
Evet. İki yumurta daha koyduk.
Yok. 10, 13 pardon 13 10 tane yumurta koymuştuk ya. Ben bunu 13 yumurtaya çevirdim. Sütünü bir bardakta su, 2 bardak su, süt, bir bardak da su ilave ederek böyle
Özleştiriyorsun.
özleştiriyoruz. Biraz dinlendireceğim bunu 15 dakika. Bezle kapatıp ondan sonra
O arada kahve
şöyle şöyle tozu gitsin en azından. Şimdi ne yapıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bakın şimdi ne yapıyoruz? Şöyle hemen ablama yetiştirmeye çalışıyorum.
Çok un yapmışsın etrafı.
O şeyde Evet. Buyurun. Hemen tavaya koyuyoruz. Bakın. Buyurun.
Evet. Arife abla güzel oluyor.
Arife abla beni çekiyorsun. Şeyi çekmiyorsun ama.
Hamuru.
Hamuru çekeceksin ha. Öyle tut.
Arife abla görüyor muyuz?
Görüyoruz Arife abla. Biraz daha eğilmiş lütfen. Şeyi
Siz güzel, güzel açıyorsunuz.
tripodu şeyi de bırakmışız. Neydi?
Bağda.
Bağda. Elimizde gezdiriyoruz telefonu şimdi. Tripod bağda olunca.
Ben kendim.
Biz küçük küçük yaptık. Çünkü bizim tavamıza göre bağda yapsaydık bağda sac vardı. Ama şimdi bağda başka işimiz var. Domateslere falan başlayacağız. O yüzden şimdi bunu evde yapalım dedik. Sacımız vardı küçük. Onu da yapacağız. Buyurun.
Saçta değil de işte tava. Şey, teflon tava.
Büyük tava. Bunlara göre ondan yapıyoruz. Yoksa orada olsaydı sobalı sacda güzel olur. Hüseyin adama fırın yapabilir misin dedi.
Gör.
Yapamıyormuş bak.
Evet. Yaptıracaktı fırın ama.
Yaptıracaktı fırın. Ama iyi olurdu ha abla. Keşkek falan bağda iyi oluyor.
İş düşünüyor ama bilmiyorum.
Ekmek, hamur mayalı ekmek yap. Değil mi?
Evet.
Tam senin sevdiğin şeyler.
Yok.
Ekmek.
Güzel sarı sarı.
Yufka ekmeklerimi böyle bu şey tavası.
Evet, bakın bu şekilde hafif börttürüyorsun derler değil mi abla?
Evet, hafif börttürdükten sonra buraya koyuyorum böyle.
Hafifçecik. Evet. Bunları üstünü kapatıyoruz.
Ondan sonra üstünü kapatıyorum kurumasın diye.
Şöyle kastamonu bezimizle.
Ondan sonra
Sonra bunu da böyle.
hepsini atıyoruz.
Hemen biçlaşla beraber şöyle.
Hemen biraz şey yapacağım onu. Hemen şöyle. Çok fazla yok, çok fazla olmayacak çünkü kızarırsa.
Azıcık olsun ama azıcık olsun. Seycan abla sana da selamlar gönderiyoruz.
Seycan arkadaşım bunu da çok güzel yapıyor.
Seycan abla bizden daha güzel yapıyor. Biz bilmiyoruz. İşin ustası orada.
Beğenmiyor bizim yaptıklarımızı o.
Diyecek ki kız Arife bu kadar küçük yapılır mı?
Arkadaşıma selamlar.
<laughs> Seycan abla selamlar sevgiler.
Bak bakalım bunlar ama.
Bakalım gösterelim.
Bak bakalım.
Seycan abla bakalım beğenecek mi? Yesin de orada ona göre.
İnşallah.
Elimizi silelim. Evet.
Şimdi şey de bitti burada değil mi?
Bitti. Bekle. Gözleme de yapsaydık bari.
Yapalım bir iki tane. Birer tane kendimize.
Tamam. Hadi bakalım.
Şey, yağlı katmer.
Hemen yağlı katmer yapalım. Evet. Hemen şimdi ben onu da yoğururum.
Yok yoğurma, bunlardan yapabilirsin.
Bunlardan olmuyor.
Oluyor oluyor.
Olmuyor, olmuyor.
Yeter.
Bunlar değil. Oklavayla açar millet. Ben merdaneyle açıyorum.
Aziz Allah şimdi.
Az Allah. Büyük açmadığımız için merdaneyle açıyorum.
Büyük açmaya gerek yok ki. Onu da öyle kesiyorsun.
Değil mi?
Tavamızın şeysi bu döküm tava ya, fazla büyük değil.
Aziz Allah, şefaat senden ya Resulallah. Allah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Allah verdiğin nimetlere sağlığa, afiyete yüzlerce şükür. Tokat'ta da açmıştık biliyorsunuz. Sizlerle paylaştık Tokat'ta açtıklarımızı da. Ondan da pişirdik, yedik, güzel oldu.
Önünden geçiyorum ama işim var.
Bir şey olmaz canım o kadar.
Buraya.
Ah.
Bir saniye.
Hüseyin görse ne yapıyorsunuz Arife der şimdi. Hamur hamur hamur. Bırak şu hamur işini diyor bana. Epeydir yapmıyordum ama. Geçen sene yaptıklarım da anca bak yeni açıyorum ama kışın ben burada değilim ya, onun için bitmiyor benim. Ya İstanbul'a da götüremiyoruz tabii. Geldikçe burada tüketiyoruz. Ah. Kapat. Kapat. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle güzelce bunları keseceğiz.
Hepsini bir kesmiyor Seyirci. Çok oluyor öyle.
Değil değil, tahtanın üstünde abla. Tahtanın üstünde abla.
Fazla mı bir şey yapacağım? Hemen kuruyuverim.
Kalın kesiyorsun.
Bıçak güzel kesmiyor diyorum bak.
Var öbür bıçağı alsana abla. Kadın öbür bıçağı getirseydim iyiydi aslında.
Hangisi?
Var ya.
Yok, bunda keseceğiz.
Kevserciğimin verdiği.
Yok.
Bunları para gibi yapacağım kenarlara. Tahtayı mı kesiyorsun abla? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abla? Sen bunun ucu tırtık olmuş. Başka ver orada.
Ucu tırtık değil. Ben kesmiyorum ki.
Yok, anlamadın. Başka var orada.
Ben bunu keseceğim yok.
Düz. Ben ondan daha güzel kesiyorum. Şu çok güzel kesiyor.
Sen yemek versiyonunu istersen. Bazen tırtık kesilmiyor, zor kesiliyor.
Yo.
İnce keseceğiz.
Ben koyayım mı tepsiye biraz?
Biraz koyacağım. Onda olmaz ki.
Az şey olsun.
<laughs> Ablam mücadele ediyor. Size göstersem.
Anacığım olsaydı rahmetli. Pıt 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 keserdi onu.
Şu an yüzünden terler akıyor. Alın teri. Bakın arkadaşlar. Şöyle eriştelerimiz hazır.
Şuna koy. Koy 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 koy, o şey olur. Temiz çerçeve bir şey
Var var, masa örtülerini yıkadık ya.
Bayağı bir. Şunları ver. Koy.
Tamam, kapatabiliriz. Amma abba, sana ne yaptık? Erişte yaptık. Biraz da içeride örtünün üzerinde serili. Al, erişteleriniz hazır abbam benim. Hadi bakalım, afiyet olsun, sağlıkla saatle yiyin. Arkadaşlar eriştelerimiz şu an hazır bakın. Güzelce ne birazını da içeriye balkona, kapalı balkonumuza bezin üzerine serdik.
Serdim.
Bunları da sereceğiz inşallah. Kurumaya bırakacağız. Bayağı bir oldu yani. Onları da kuruduktan sonra tekrar bilmiyorum.
Masanın üstündeki de çeksin.
Masanın üstündeki şunu ayrı kenarları kalmıştı. O kenarlarını da şöyle kendimize ayırdık.
Biraz da katmer yaptık.
Bunlar da kendimize birazcık da katmer yağlı gözleme yaptı ablam, tereyağlı. Şöyle dayanamadı. Hemen aldı 3 tanesini.
Hamura dayanamadım.
Ondan sonracıma böyle bitirdik eriştelerimizi arkadaşlar.
Allah sağlık.
Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Yorulduk bayağı. Hem yap hem aç hem de kesme işiyle akşam akşam böyle kendimize iş çıkarttık arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Destek ve yorum ve beğenilerinizle arifeli günlerde bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla, mutlulukla kalın.